Sevgili spor severler ve değerli öğrenciler, merhabalar. sekizinci sınıfların dersinde beraberiz. Tabii ki pandemi döneminde olduğumuzdan dolayı bazı öğrencilerimiz uzaktan, bazıları yüz yüze geliyor. İki tane öğrencimiz var. Biz de bunu şansa çevirdik. Direkt challenge, crossbar yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Biz çok eğlendik. Sizler de umarım eğlenirsiniz. Görüşmek üzere. Değerli öğrenciler merhabalar. Öğrencilerimle crossbar challenge yapacağız. Üst direk vurmaca. on tane şut hakkımız var. Bakalım kim daha fazla vuracak. İyi seyirler. Bir bir. İki iki. Hızlı başladık ama.
Abi ayakkabım da futsal ayakkabısı değil bu arada. Normal spor ayakkabısı. Sekizinci mi? Hadi güzel bir bitiriş. Onda beş. Evet, sıradaki yarışmacı Mustafa Ali. Başarılar Mustafa.
Ben basketbol ayakkabısıyla vuracağım.
Olsun, ben de spor ayakkabısıyla vurdum. Şu an hiçbirimizde futsal ayakkabısı yok ama başarılar. Evet, ikide bir. Bravo Mustafa Ali.
Çok gerildim.
Beşte iki. Acele etme, dibine gir. Altıda iki. İstersen dinlen biraz. Yeah, sekizde üç.
Hocam
Evet, ikisini de atarsan beraber oluruz. Ben onda beş yaptım.
ben yeneceğim onu.
Sekizde üç. Dokuzda üç. Dokuzda üç. Mustafa Ali. Mustafa Ali'yi bu güzel vuruş için kutluyoruz. Ve sıra Emre Ateş'te. Başarılar diliyoruz. Dibine gir. Gir. Aynen devam, bak ayağını alıştır.
altıda iki. sekizde üç. Yes! Evet, Emre Ateş de Mustafa Ali gibi dört defa direği vurdu ve yarı finalde ikinci ve üçüncü belli olacak. Evet arkadaşlar, ben beş tane atmıştım. Birinci oldum. İkinciyi belirlemek için Mustafa Ali dört, Emre de dört yaptı. Bakalım iki sporcumuz yarışacak. Üçer tane hakları var.
Üçünü de atacağım zaten.
Aferin Mustafa. Bir de bir. İki de iki. Mustafa basketbol ayakkabısıyla atıyor bir de. Yani düşünün. Emre'de futbol ayakkabıları var. Emre'ye başarılar diliyoruz.
Ay üçte üçte.
Hadi Mustafa.
Üçte üçte. Hapşı.
Üçte üç. Emre bakalım ne yapacak? Emre birde bir.
Biz de boş değiliz ha.
Aman tanrım. Emre burası benim diyor. İkide iki. <laughs> Evet, Emre gaza geldi sayın seyirciler.
Hapşı.
Üçte üç. Bu kadar. <laughs> Emre. Emre. Kameraya ne söylemek istersin?
Biz de boş değiliz.
Biz de boş değiliz diyor. Evet, ikinci belli değil. Birer hak daha verdi. Evet, birde sıfır. Mustafa.
Mustafa, Mustafa yapma. Vurmam lazım ya.
Emre demek ki zora gelince çalışıyor. Evet. Mustafa da vuramadı. Devam. Birer atışla devam. Aa, çok sert vurma.
Ayaküstü vurdum.
Hafif ya, klas. Tık. Sergen Yalçın misali. Hadi oğlum. Evet. Mustafa ikinci. Evet, çekişmeli gerçekten bir e, challenge oldu arkadaşlar. Diğer challenge'larda görüşmek üzere. Sizler de birbirinden eğlenceli eğitsel oyunlarımdan ve antrenman programlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Şimdiden teşekkürler.
Sizler de birbirinden eğlenceli ve eğitici antrenmanlarımdan ve eğitsel oyunlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.